Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımızda hoş bulduk hepinizi. Sizler için Emanet dizisinin setinden paylaşılan bu özel görüntülerle gelmek istedim arkadaşlar. Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'ın sette, set arasında el ele tutuşmaları herkesin dikkatini çok çekti ve bu özel görüntüleri, özel ve güzel kareleri, gizli çekilmiş kamera arkası görüntüleri sizler için paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım hazırladığım videolardan sizler de memnun kalıp kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel ve en özel paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Kanalımı izlemede kalın, hoşça kalın.